Selam kankalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber de gördüğünüz şu bırçıyla oynayacağız. Yani benim kadar olmasa da neyse. Hemen perklerimizi anlatalım. Kurbanları full izlemeye çalışacağım bu arada. Full görmek üzerine hemen ilk perkimizi anlatalım. Ceza kancası öfkeseli. Bir kurbanı ceza kancasına astığımızda onu gidip biri kurtardığında diğer kurbanların harelerini yedi saniye boyunca görebileceğiz. İkinci perkimizde kulağım sende. Bulunduğumuz konuma kırk sekiz metre uzaklıkta olan ve hızlı eylem gerçekleştiren kurbanların harelerini altı saniye boyunca görebileceğiz. kırk saniyede bekleme süresi var. Üçüncü perkimizde mangal piknik. Bir kurbanı kancaya astığımızda diğer kurbanları kırk metre uzağımızdaki diğer kurbanları dört saniye boyunca görebileceğiz. Dördüncü perkimizde ölümcül takip. Bu da direkt hani kurbanları görelim, peşlerine düşelim diye. Oyun başladığında bütün kurbanları dokuz saniye boyunca görebileceğiz. Bir kurbanın haresi de her göründüğünde görünme süresi iki saniye artacak. Eklentilerimiz, eklentilerimize gelecek olursak elmas kol düğmeleri taktık. Bir kurbanın azami kesik düzeyine ulaşmasına, yani yaralanmasına ya da yere düşmesine falan bir bıçak darbesi kaldığında haresi altı saniye boyunca ortaya çıkacak. Normalde buraya şok bıçakları takacaktım da <laughs> bunu takma kararı aldım. Çünkü dolapları açıp kapatacağız falan filan. Ben dedim işimize yarar. Bıçakları doldurma hızımızı yüzde yirmi beş arttıracak bu da ezgili cinayet adı. Ve hadi hazırsanız maçımıza geçelim bakalım. Başımıza neler gelecek ha. Ve Raccoon City'deyiz arkadaşlar. Çünkü neden? Benim lanetim hala devam ediyor. Bu haritayı seçti kurbancıklarımız. Hemen gidelim peşlerine düşelim bakalım bakalım. Hop gördük orada. Bize doğru geliyor. Gelmiyor. Totem kutsuyor. Hemen gidelim onun enseye bir çökelim. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hop aldık bunu. Güzel. Oo, neden bu haritayı attıkları belli oldu şimdi. Demek öyle. Demek öyle. Davut ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun Davut oğlum? Yat oğlum. Yat oğlum. Bakalım bunda da var. Bunlar takım galiba arkadaşlar bu arada. Nereye asacağız lan? Ha, buraya. Hop zımbaladık bunu da. Şuradan bıçak tazeleyelim. Çok güzel oyun başında iki astık. iki hook aldık. Ve bir jem bitti. Bir tanesi daha bu tarafta mıydı sanki acaba? Aha aşağıda gördüm onu. Patates. Gel bakalım.
Eyvah, bıçımız bitti arkadaşlar. Sıçtık şu an. O onu devirdi. Hemen yukarı dönelim. Öteki ikiye geçti bu arada. Hop sırtına koyduk bir tane. Eve geldim bin tane. Hadi bakalım. O nasıl palet devirmek lan? Gel bakayım sen gel. Onion. Onion. Soğancık. Anam hiç arkasına bakmıyor. Anam zayıf halkayı bulduk arkadaşlar. Hop yat oğlum bakayım. Nereye düştün lan? <laughs> Hemen tazeleyelim bıçaklarımızı. Bakalım neredeler şimdi. Diyecektim de hepsi bu tarafta galiba. Kimseyi göremedik. Bıçak tazelemeseydik keşke. Hop orada birini gördüm sanki. Evet evet. Aa yakındaymış lan. Şimdi bu arkadaş buradan bizim önümüze gelir mi acaba? Ne haber? Kime niyet kime kismet işte, görüyor musun? Yat gülüm yat yat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört lira anca bir anca. Kırmızı yanında kırmızı elimde. Abi gümüş dişimde bunların hepsi at almış. At bunlar at. Aşağıda totem kutsandı bu arada. Hop burada jen yapıyor sanırım biri. Hmm, kaçmış. Kaçmış. Uzuyor. Çok uzağa gidiyor. Mesafeyi açıyor. Bırkalamayacağım onu. Burada bunlar varken. Buradan acaba vurar mıyım diyecektim de. Hadi be. Aga be. Gel oğlum buraya. Gel bakayım at adam. Limon ister misin? At adam. Hemen zımbalayalım. Şu taraftaki galiba şurada bir yerde totem kutsadı o. Hemen o tarafa doğru uzayalım. Kardeşim siz ne bu hız ya? Ne çabuk iyileşiyorsunuz. Hemen tazeledik. Şimdi buraya toteme mi gitse?
Keşke totemi söndürseydim bu arada. <clears throat> Neyse bunu şimdi bir patates edelim burada. Yat bakalım güzellik. Biraz hayallerinizle oynadım sanki ha. Yo, orada bir jen yapıyor. Şu totemi söndüreyim öyle gideyim. <clears throat> Hazır buradan geçiyorken. Şimdi yukarıdaki banyoya doğru gidelim bakalım bakalım. Derken burada birini gördük. Şu jene bir tepki atayım. Atayım bir tepki atayım bu jene bir. Atayım tepik. Diğer arkadaşların yanına doğru gittiler. Gel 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 gel. Son iki bıçımız kaldı kankalar. Yani şimdi bu uzasın buradan o zaman, ne yapalım? <clears throat> Yaraladık en azından. Şöyle geri döndü galiba birisi bu jene. Evet, aşağı attı kendini. Şimdi bu buradan aşağı attı kendini. Şuradaki merdivenden önüme çıkar mı acaba? Ne dediniz o işe? Aynen de öyle oldu. Ne kadar akıllısınız bu oğlum. Ne kadar da, ne kadar da, ne kadar. Yat bakalım güzelim. Ne fena öperim. <clears throat> Hemen asalım bunu. Lan! Oğlum asamıyordum lan. Hadi güle güle. Aman ile selam söyle. Hemen birini gördük o tarafta. Şimdi ona doğru gideceğim. Babaannesi ne yapıyormuş onu bir soracağım ona. Babaanne ne yapıyor diye. Böyle bahçeye gitme ihtimali var mı acaba ya? Şöyle bir bahçeden gidelim bakalım dışarıda. Demek at adamlara. Demek bizimle eğlenecektiniz ha? Yoksa şuradaki jene geri mi dönüyordu acaba? Öyle bir amacı mı vardı? Ha, beni mi gördü? Elimi tuttu. Belimi kırdı. Bana sokuldu. Bu ne demekti ki? Bu ne demekti ki? Sen bana mı baktın? Beni mi gördün?
Ee, neredesiniz arkadaşlar? Saklambaç mı oynuyoruz ya? Hadi gelin de bitsin ya. Birinin ayak seslerini duyuyorum sanki. Galiba şuradan önümüze çıkacak bu da. Kiss me. Kiki kiss me. Oğlum neredesiniz be? Anam. Aha. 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 Bizim son Kamil nerede acaba? Çünkü ona bir sürprizim var. Oyuna ahan da gördüm. Ne haber la? Gel gel. Gel hele gel. Pat. Kiss me. Kiki kiss me. Bara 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 bap bap bara bap bap. Gel lan buraya. Gel hele lan buraya. Ala kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel. Ah be, o son bıç değildi, ona güzel olacaktı. Çat. Çat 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 çat. Oynayın bakalım. Aa, ötekinde yıkılmaz varmış. Aga. Aga. Bunda da vardır o zaman. Şimdi ben seni kundaklamadım mı çiçeğim? Ha? Kardeşim şurada bir mor atacağız ya. Uğraştırmayın bize. Bu da biliyor, kaldır. Ahan da gördüm. Ahan da gördüm. Ahan da gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne yapıyorsun söyle bakalım. Hop. Şimdi sana ben şov yapmadım mı? Bir saniye. Bir saniye. Bana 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 bana. Aa, bıraktım lan yanlış. Kardeşim tuş basmıyor. O yüzden. Hop, alt F dört geldi. Hemen gidelim şuna. Tam bir cani psikopat gibi oynadım ha. Şimdi baktım bunlar at takmışlar falan. Prestij yüz var falan. Yani, yani dedim bunlara bir göstereyim dedim gücü gö- Görsünler dedim hani, anlatabiliyor muyum? Ne haber gülüm? Al. Ha? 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 Hop. Hadi bakayım. Hadi yallah. Hadi anangile selam söyle. Hadi bak. Hop. Ve G G's. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sonracığıma kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Perfect.